Mihran bilmiyor annem şimdi.
Mihran da bilmiyor, Ayla da bilmiyor. Ablam akşam nikahta keramet var deyip baş göz edecek.
Onun adı baş göz değil, kafa kol da.
Füsun.
Ne?
Füsun.
Öyle.
Kızım ayıp.
Öyle.
Ustam, ustam, ustam. Adam geldi.
Kim?
Hakim abinin arkadaşı emniyet.
Aman.
Canımızın derdine düştük, onu unuttuk. Okudu mu mektubu?
E, verdi ya.
Yo, ben cebine koydum.
Ne cebi?
Abim yoktu. E, Cumali de ceketin cebine koy dedi.
Ee,
E sonra?
oğlum okudu mu okumadı mı?
Ben ona bir gideyim bakayım ya.
Tüh. Adamın yüzüne nasıl bakacağım ben bilmiyorum. Füsun. Niye annem? Ne? Füsun füsun. Yap yap ondan sonra füsun füsun. Yandım.
Mustafa, bizim menemen farklı. Sen Nevşehir'deki dükkandan biliyorsun.
Bilmez miyim hakim? Orada müdavimi olmuştuk zaten.
Bol soğanlı. <laughs>
Hayırlı işler. E, hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim.
Feyyaz sen hayırdır?
Ne yapıyorsun?
İyi.
Ben hiç öylesine.
Şef mi bu arkadaş?
E, karşı dükkanı.
Şef Kıymet ustamdır.
Hmm. Feyyaz bana bir şey diyecek mi oğlum?
Yo.
E ne duruyorsun o zaman dik dayının çırağı gibi?
Ustam. Mustafa abinin bol soğanlı, duble peynirli. Afiyet olsun.
Elleriniz dert görmesin. Çok teşekkür ederim.
Ustam bir isteyin.
Sağ ol oğlum. Buyur.
Cumali nasılsın kardeşim?
Ne var Feyyaz? Ne istiyorsun?
Ya bu Hakim abi emaneti aldı mı? Ceketin cebine koyduk yani.
Git bak.
E, oğlum ceket sandalyenin arkasında.
He, onu yeni getirdiler ya.
Kim?
Müşteri yanlışlıkla almış.
Ee?
E'si getirdi işte.
Oğlum zarf içinde mi değil mi?
Ben ne bileyim oğlum? Ha? Ben ne bileyim?
Bir şey de bil be.
Hakim, şimdi bu ihbar meselesi.
Evet.
Sen benim çok eski dostumsun. Çağırdın geldin. Birisi aramış, dükkan mühürlenmiş.
Aynen, aynen.
Kim diyorsun değil mi bu ihbarı yapan?
Kim?
Zaten milattan önce mi ki biz niye mektup yazdık?
Kızım demedik mi söylemesi zor, insanın yüzü tutmaz.
E ne olacak elin adamından öğrenirse?
Dur dur, Feyyaz geliyor.
İyi yüzü gülüyor bari. Fes fes.
Usta.
Feyyaz ne oldu yaldır yaldır?
Okumuş mu okumuş mu?
Daha iyisi.
Daha iyisi ne? Ne daha iyi?
Adam dedi ki geldim.
Evet.
Ama ihbar edeni söylemem. Söyleyemem, etik değil.
Vallahi daha iyisi.
Ee?
E'si Hakim abi kimin ihbar ettiğini bilmiyor. Daha da iyisi bilmeyecek de.
Mektup.
Nerede?
Feyyaz ne oldu mektup?
Anam.
Bu ne?
Aha. Eyvah. İşte. Ben şu an senin yerinde olmayı hiç istemezdim. Hiç. Bu çok kötü bir şey. Çok kötü oldu. En kötü şey senin başına geldi. Böyle bir şey bir insanın başına yüz yılda bir gelir, sana erken geldi. Böyle bir şey insanın başına gelmez, gelmez seni buldu annem.
Füsun,
Annem.
bana sarılır mısın kızım?
Sarılayım, ne değişecek? Gel canım.
Ne işe yarayacak?
Canım. Hı.
Feyyaz, sen de sarıl oğlum.
Gel Feyyaz. Hı.
İyi değilim ben.
Alamazsın ki. Mümkün değil. Nasıl olacak?